Tarih öğretmenlerim, atanmak için kaç net yapmanız gerekir, kaç puan almanız gerekir, aritmetik ortalamanın kaç standart sapma üstünde olmanız gerekir? Gelin bunları iki bin yirmi üç sınav sonrasında elde edilen istatistiki verilerle karşılaştırmalı olarak irdeleyelim ve buna göre bir hesaplama yapıp hedef belirleyelim. Öncelikle sol taraftaki verileri bir ele alalım. Burada dikkat ederseniz ne yazmış? Genel yetenek. Genel yetenek sınavı dediğimiz Türkçe matematik sorularından oluşan altmış soruluk bir kısım. Peki bu sınava iki bin yirmi üç yılında öğretmenlerim yedi yüz seksen iki bin altı yüz kırk iki kişi, altı yüz kırk kişi katılmış. Yapılan bu sınavın altmış soruluk sınavın ortalaması on beş virgül dokuz yüz kırk dört olarak hesaplanmış. Standart sapması ise yedi virgül beş yüz elli üç olarak bulunmuştur. Peki ikinci sınav genel kültür, yani tarih, coğrafya, vatandaşlık ve güncel kısımdan oluşan yine altmış soruluk kısım. Peki buraya yedi yüz yetmiş bir bin beş yüz yetmiş altı adayın puanı hesaplanmış buradan. Burada sınavın ortalaması on altı virgül dokuz yüz elli dört. Burada da standart sapma dokuz nokta altı yüz seksen bir olarak bulunmuştur. Peki eğitim bilimleri sınavı seksen sorudan oluşur. yüz dakika yapılır. Sabah oturumunda genel yetenek, genel kültür, öğleden sonra ise eğitim bilimleri yapılır öğretmenim. Peki bu sınava giren öğrenci sayımız dört yüz seksen bin on iki adaydır arkadaşlar. Peki seksen soruluk bu sınavın aritmetik ortalaması otuz beş nokta yedi yüz bir olarak hesaplanırken standart sapması on dört virgül iki yüz doksan dokuz olarak bulunmuştur. Bir de bizim iki hafta sonra yapılan, bu sınavlardan sonra iki hafta sonra Ö A B T yani alan sınavımız vardır. Alan sınavımıza tarihte yirmi üç bin üç yüz otuz yedi kişi katılmış. Bu sınavın aritmetik ortalama değeri yetmiş beş soruda yirmi beş nokta dört yüz elli dört, standart sapması ise on iki nokta sekiz yüz otuz üç net olarak hesaplanmış öğretmenlerim. Peki şimdi biz bu dördünden ortaya çıkan puan türünün adına ne diyoruz? P yüz yirmi bir puanı diyoruz ve bir tarih öğretmeni olarak puan yüz yirmi bir ile atanıyoruz. Peki burada giren kişi sayıları, bu derslerin aritmetik ortalamaları ve bu her bir branşın standart sapma verilerini verdik. Bunları nasıl mı kullanacağız? Sağ taraftaki tabloya bakalım. Buradaki dağılımın adı normal dağılım. Diğer bir ismiyle çan eğrisi. Burada eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç yazıyor. Bunlar öğretmenlerin bizim Z puanlarımız. Diğer bir ismi ile standart puanlarımız öğretmenlerim. Peki bir sınavda <clears throat> normal dağılım özelliği gösterdiğinde, normal dağılım özelliği gösterdiğinde Z sıfıra biz verilen derslerin aritmetik ortalama değerlerini yazarız. Birazdan yazacağız. Ha, verilen tüm aritmetik ortalamaları Z sıfıra yazdığımızda Normal dağılım oluyorsa ve bir birey aritmetik ortalama netlerini yaptıysa sınava girenlerin yüzde ellisinden başarısız olmuş, yüzde ellisinden başarılı olmuş yorumunu yaparız. Öğretmenim, şimdi tarih öğretmenliğinde sınava giren kişi sayısı yirmi üç bin üç yüz otuz yedi mi? Yani demek ki bu ne demek? Tam ortadan ikiye böldüğümüzde yaklaşık on bir bin yedi yüz kişi sınavın tam ortalamanın altında, on bir bin yedi yüz kişi ortalamanın üstünde şekliyle bir yorum yapılabilir. Peki buradaki bir, iki, üç ne? Gelin onlara bakalım. Öğretmenlerim biz Z sıfır'a aritmetik ortalama değerini yazacağız. Z bir ne demek? Ortalamanın bir standart sapma üstü demektir. Z artı iki ortalamanın iki standart sapma üstü. Z artı üç ortalamanın üç standart sapma üç üstü demektir arkadaşlar. Peki bir de burada şöyle bir yüzdelik verilmiş. Diyor ki Z sıfır ile bir arasında sınava girenlerin yüzde otuz dört nokta on üçü bu aralıktadır. Öğretmenim tarih öğretmenliğinde sınava giren kişi sayısı yirmi üç bin üç yüz otuz yedi kişi ise Z sıfır ile bir arasında yüzde otuz dört nokta on üç yer alıyorsa e biz bunun yüzde otuz dört nokta on üçünü aldığımızda demek ki Z sıfır ile bir arasında yaklaşık sekiz bin tane tarih öğretmenin bu aralıkta yer alıyormuş anlamına gelir. Peki Z birlik arasında sınava girenlerin yüzde on üç nokta elli dokuzu, e biz burada yirmi üç bin dört yüz otuz yedinin yüzdeliğini aldığımızda yaklaşık üç bin yüz yetmiş iki kişi yer alıyormuş. Z iki ile üç arasında yüzde iki nokta on dört. Öğretmenin bunun bu değerini aldığımızda yaklaşık beş yüz kişi. Z üçün üzerinde ise yüzde sıfır nokta on üç, yani bu da otuz bir kişiye tekabül ediyormuş. Demek ki burada Z sıfır ile bir arasında kaç kişinin olduğu, bir ile iki arasında, iki ile üç arasında kaç kişinin olduğunu gösteren yermiş. Peki bir tarih öğretmeni Z üçte yer alıyorsa bunun anlamını yaklaşık ilk otuz bir kişinin içindedir. Hayırlı uğurlu olsun, atanmıştır. Peki Z ikide yer alsaydı tarih öğretmenim, buranın toplamını aldığımızda beş yüz otuz bir kişinin içindedir. iki bin yirmi üçe göre yine hayırlı olsun, atanıyordur. Peki Z birde yer alsaydı tarih öğretmenimiz üç bin yüz yetmiş iki, beş yüz artı otuz bir, bunların hepsini topladığımızda öğretmenlerim yaklaşık üç bin yedi yüz kişi yapar. Maalesef atanamıyordur. Demek ki bir tarih öğretmeni için atanmak için Z bir yetmiyor. Z ikide olması gerekiyor. Hatta dikkat ederseniz beş yüz otuz birde olmanız bence çok önemli. Hatta bazı yıllar beş yüz kadro verilmediği yıllar da oldu biliyorsun. İşte bir tarih öğretmenimin mümkün mertebe Z ikinin de üzerine çıkması gerekir. Niçin? Risk almaması için. Tamam, Z üç kadar olmuyorsa da Z ikinin ne kadar üzerinde olursanız o kadar kafi olur. Gelin bunu netlerle ve doğru sayılarımızla hesaplamasını yapalım.
Öğretmenlerim, genel yeteneğin aritmetik ortalama değerini Z sıfıra yazalım. Peki ortalama kaç olarak verilmişti? on beş virgül dokuz yüz kırk dört. Hadi bunu yuvarlayalım, on altı net yapalım. Demek ki genel yetenekte, yani Türkçe matematikte on altı net yapan Z sıfırda yer almış. Peki genel kültür on altı virgül dokuz yüz elli dört. Öğretmenleri bunu da on yediye yuvarladım. on yedi net yapan Z sıfırdaymış. Eğitimde otuz beş virgül yedi yüz bir. Bunu da öğretmenlerim otuz altıya yuvarladım. seksen soruda otuz altı net yapan kişi Z sıfırdaymış. Ö A B T'de yirmi beş virgül dört yüz elli dört. Bunu da yirmi beşe yuvarladım öğretmenlerim. O zaman alanda da yirmi beş net yapan Z sıfırda imiş. Peki bu netler yapıldığında ne olur demiştik? Ha, tam ortada yer alırsın. Yani öğretmenim yaklaşık on bir bin yedi yüz kişinin altında, on beş bin yedi yüz yirmi kişinin üstünde, yani tam ortada yer alacağın anlamına gelir. Bu bize yetmez. O zaman ne yapmak lazım? Z bir de yetmiyor ama gelin bir Z biri bulalım önce. Z bir ne demekti? Ortalamanın bir standart sapma üstünde net yapmak. Öğretmenim, genel yetenek sınavının ortalaması on altı ise bir standart sapma üstünü alalım. Standart sapma yedi nokta beş yüz elli üç. Hadi bunu sekiz kabul edersek bir standart sapma eklediğimizde yirmi dört net yapan Z birde yer alır. Peki genel kültürün ortalaması on yedi idi. Standart sapması dokuz virgül altı yüz seksen bir. Hadi bunu da on net kabul ettim. on net yaparsa otuz yedi, yirmi yedi net yapan Z birdedir. Eğitim bilimlerin ortalamasını otuz altı kabul etmiştik. Öğretmenim standart sapma on dört virgül iki yüz doksan dokuzu on dört kabul edersek, on dört net eklersek, yani elli net yapan öğretmenlerim elli net yapan Z birdedir. Ö A B T'de ortalama yirmi beş demiştik. Bakın standart sapma on iki virgül sekiz yüz otuz üç. Hadi bunu da on üç kabul edersek, on üç eklersek otuz sekiz net yapan alanda Z birdedir. Yani demek ki kültürde yirmi dört, yetenekte yirmi dört, kültürde yirmi yedi, eğitimde elli, alanda otuz sekiz net yaptığınızda yaklaşık öğretmenlerim ilk üç bin yedi yüz kişinin içindesiniz. Bakın yine yetmiyor. Hadi Z ikiye geçelim. Öğretmenlerim Z iki demek ne demek? Bir standart sapma daha arttır. Peki genel yetenek Z birde yirmi dört ise standart sapma sekiz ise bir sapma daha eklersem yirmi dört sekiz daha otuz iki nette Z ikiye gelir. Genel kültürde yirmi yedi idi Z bir. Standart sapma ondu. Bir standart sapma daha ekle otuz yedide artı ikidedir. Eğitim bilimleri Z birde elli idi. Standart sapma on dört, bir sapma daha ekle altmış dörtte Z ikidedir.
Alanda otuz sekiz Z birdeydi. Standart sapma on üç, bir eklediğimizde elli bir net yaptığında da öğretmenlerim Z ikidedir. O zaman genel yetenekli otuz iki, kültürde otuz yedi, eğitimde altmış dört, alanda elli bir net yapan öğretmenim Z ikinin içinde yer almış. İlk beş yüz otuz bir kişinin içinde çok güzel bir yere atanmıştır öğretmenim. Peki ya kontenjan daha az verilseydi? İşte o zaman ne yapmanız lazım öğretmenlerim? Birazcık daha fazla net yaparak işinizi garanti altına almanız gerekir. İçinizde bazı öğretmenlerim şunu der gibi duyuyorum. Ama hocam ben genel yetenek, yani Türkçe tamam da matematiğime çok güvenmiyorum, bu kadar net yapamam. Tamam öğretmenim, buradan al beş, altı, yedi neti ne kadar almak istiyorsan beş netimi aldım ya da yedi net al. yirmi yedi neti düşürürsen kaç yapar? yirmi beş. Getir kültüre koy kırk dört. Yani yetenekteki net sayısını kültüre aktarabilirsin, sıkıntı yok. Bunu eğitimde de yapabilirsin. Yani G Y K eğitim içerisinde net transferi yapılabilir ama Ö A B T'de olmaz. Ö A B T'de öğretmenlerin bir netin karşılığı iki üç arasında G Y K ya da eğitim netine denk gelir. Ama buna lütfen dikkat ediyorsunuz. Yani şunu yapmayın. Ben diyelim ki eğitim bilimlerinde altmış dört yerine hocam ben buradan altı net düşürseydim alanda elli bir yerine elli üç net mi yapmam gerekirdi? Evet. Demek ki bu şekilde netler arası transfer yapacaksınız ama Z ikinin altına inmeyeceksiniz. Özellikle kadronun düşük geleceğini hissettiğin yıllarda mümkün mertebe Z ikiden de fazla alacaksın ki işini garantiye alacaksın öğretmenim. Rahat rahat atama sürecini bekleyeceksin. Parolamız bir tarih öğretmeniysem ben Z ikinin altına kesinlikle inmeyeceğim olmalıdır.